Değerli arkadaşlar, bu dünyada yaşarken doyamayan, gözleri doymayan insanlar, burası kabristan. Buraya gelince toprak herkesin gözünü doyuruyor. Doymayanları doyuran mekan, kabristanlar. Onun için kimse bu dünyada yaşarken her şeyi tamamlamaya çalışmasın. Yani doymuyor, doyulmuyor, sonu yok. Hani deniyor ya hadis-i şerifte bir vadi dolusu işte koyunu, altını deniyor. Olsa insanın ikinci, üçüncü vadi ister. Dünyada doymayanlar ölünce doyuyor. Saygılar.